Arkadaşlar size güvercin kuşlarda, güvercin ve kuşlarda <clears throat> bu mevsimsel değişikliklere bağlı hıkık, balgam, ondan sonra ıslık çalar gibi ses çıkarma, nefes alma sorunları kuşlarda nefes alma sorunlarla ilgili tedavisiyle ve ilaçlarıyla ilgili bilgiler paylaşacağım. Kendimin 5 yıl, 6 yıldır uğraştığım bu işlerle daha önce işimden dolayı bu veteriner işlerinde uğraşmamdan dolayı bazı tecrübelerle güvercinlerde kendimin de 5 yıl önce hayvanlarımın hasta olmasından ve 70-80 tane kadar bir hayvanın ölümünden dolayı bulduğum ve kullandığım veteriner ilaçlarının nasıl kullanıldığını, nasıl kuşlarda tedavi olduğunu, tedaviye cevap verdiğini ve nasıl çalıştığını anlatacağım size, dozajlarını anlatacağım. Şimdi bakın arkadaşlar, fık fık, balgam ve <clears throat> tedavisini söylüyorum. Fık fık ve balgamın aşısı yoktur. Her ne kadar kuşlara <clears throat> canlı aşı vursanız da fık fık balgam hastalığı kuşlarda olur. Mevsim değişikliklerinde olur. Nefes darlığından dolayı, ciğerlerinin bitmesinden dolayı hayvanlarınız ölür. Bakın iki tane ilaç var. Bir tanesi Ekotay, bir tanesi Tavilin. <clears throat> Bu ilaçlar tilosin içeriklidir. Tilosin etken maddesi tilosindir. Tilosin. Ekotay kuşa ağızdan verebilirsiniz. Ağızdan verdiğiniz zaman çalışır. Ekotay çok etkili bir ilaçtır ve bir gün sonra hiç nefes alamayan, ölecek gibi durumda olan kuşu bir gün sonra düzelttiğini ve iyileştirdiğini gördüm. Birçok kuşu daha doğrusu iyileştirdiğini gördüm. Balgamı attığını, burundan akan bu balgamı attığını gördüm, şahit oldum. <clears throat> Birçok arkadaşımın kuşunu da bu şekilde kurtardım. Bu Tavilin de aynı ilaçtır, aynı etken eder. Fakat bu iğneyle vurmak gerekir. O şekilde çalışır. Ekotay'ı piyasada bulabilirseniz Ekotay daha iyidir. Sizin için daha basit kullanılmasıdır. Ama piyasada bulunmuyor. Her yerde bulunmuyor veteriner depolarında. Bu yüzden bakın bu bitti. Az dibinde kaldı. Kendi kuşlarım kadar bıraktım. Ve sonra gittim tavilini aldım. Bulamadım bunu. Tavilini aldım. Tavilini de ağızdan verdim. Bir iki kuşa, fakat etki etmedi. Ekotay gibi etki etmedi. Sonra deneme yaptım bir tane kuşuma, bakın yanımdaki bu kuşa. Gösteriver onu. Resasi kuşumuz. Bu kuşumuzda hem hıkık vardı, hem hıkıka bağlı bir arkadaştan aldım. Hem de başında kafada döneklik var. Dön başlık var. Bunu vurdum ve bundan önce başka bir kuş daha almıştım birisinden hasta. Balgam bunun gibi dönek değildi onun kafası. Bu kuşun dönekliğini balgamını, hıkıkını geçirdim. Nefes alma sorunu geçirdim. Şu anda dönbaş tedavisi görüyor.
Bunu bu kuşa vurdum. Bu da kuş da aynı nefes alamıyordu. Zaten nefes alamadığından dolayı strese bağlı dönbaş aldı bu kuş. O Arap kuşuma da bunu enseden vurdum. Ertesi gün düzeltti. Fakat bunu vurmak gerekiyor. Dediğim gibi ağızdan verdiğiniz zaman ekotay gibi çalışmıyor. Bunu nasıl vuracaksınız? Bakın şu şekil ilaç Prokan şişelerdir bu. Veteriner ilacıdır. İnsan ilacı değildir. Bunu veteriner eczacı depolarında ve veterinerlerde bulabilirsiniz. Tavilin olabilir, ekotay olabilir. Bunlar hepsi başka isimde olabilir. Başka isimli olabilir. Hepsi tilosin ham maddesi şeyi, etken maddesi tilosindir. Bakın bunu alıyoruz. Bu şekilde insülin enjektörü. Bakın yakından göster. İnsülin enjektörünün ucu incedir. Kuşa kesinlikle kalın iğneyle vurmuyoruz bunu. Bakın bu normal insan iğnesi. Bundan kuşlara sakın iğne vurmayın. İğne vurduğunuz zaman kuşu direkt yararsınız, öldürürsünüz ve kanamaya neden olursunuz. Ödem yapar. Bundan vurmayın. Bakın şimdi bu ilacı bundan çekemeyebilirsiniz. Şu şekilde takıyoruz. Bakın çekmeye çalışıyoruz. Fakat çekemiyor bu ilacı. Çünkü insülin enjektörü ince olduğu için çekemiyor. Bu insülin enjektörlerini eczaneden aldığınız zaman bu ucu çıkan, iğnesi çıkan enjektörlerden alın. Bakın çıkabiliyor. Bunu çıkarın ve bu normal insan iğnesini takın buna. Şu şekilde elinize de eldiven giyin devamlı hijyenik olmak için. Çünkü bunları ellediğiniz zaman hayvanın kanındaki hastalık iğnelere bulaşabilir ve siz bu iğneyle kullanırken şey yaparken iğne elinize batabilir ve iğne hayvandaki mikrobu size enjekte edebilir iğne şeyinde. Bakın bundan çektim. Şimdi bundan bunu iğnenin üstünde 30 yazan yer var. Bakın 30 yazan, yani 0.3 cc olmuş oluyor. Bu büyük iğneyle şu 3 çizgi olmuş oluyor. Şu kadar olmuş oluyor. Ufak büyük normal insan iğne. Çektim bakın bunu. İlacı çektim. Şu şekilde bu iğneyi buradan çıkarıyoruz şimdi. İnsülin enjektörünün kendi iğnesini takıyoruz. Bu şekilde. <clears throat> Çek orayı çek. Dur çocuğum dur. Allah'ım yarabbim, çok deli bir hayvan ya. Şu şekilde kuşu alıyoruz bakın. <clears throat> Bu kuşa vurdum ben daha önce, iğnesini vurdum enseden. Şimdi vurmayı gösteriyorum. Şu şekilde tutuyoruz bakın. Şu şekilde alıyoruz kuşumuzu. Şuradan birkaç tane tüy çekiyoruz iğne girebilmesi için. Ve insülin enjektörünün iğnesinin ucunu şu kadar 1 milim kadar kuşun şu ense derisine sokuyoruz ve ilacı enseden basıyoruz. Bakın bunu tavilin için söylüyorum. Tavilin yazan ilaç için.
Söylüyorum. Ekotay için ağızdan verebiliyorsunuz. Ekotay'ı da söyleyeceğim şimdi nasıl vereceğinizi. Bunu bu şekilde enjekte ediyorsunuz tavilini. Bakın bu kuşa enjekte ettim ben bir gün önce, fık fık hırıltısı geçti. Şu anda delibaş tedavisi, daha çok delibaştı bu. Kafa tamamen dönüyordu. Delibaş tedavisi görüyor. Hafif delibaşlık var üzerinde, daha tedavi görüyor. Bunu özel eve aldım. Evdeki bakımhanemde buna dönbaş tedavisi uyguluyorum. Bu şekilde. Şimdi tavilini koyduk. İğneyle çalışan ilacı, yani baştan vurarak çalışan ilacı enjekte ettik yerine, ilacımız ziyan olmasın diye bastık. Şimdi Ekotay'ı göstereceğim. Ekotay'ı da aynı şekil 0.3 cc, yani 30 yazan yere kadar ilaçları karıştırmayın. Bundan çekmeyin. Yani şu siyah yerin en uç kısmı, şu siyah yerin en uç kısmı buraya batırıp bu şekilde şu siyah yerin en uç kısmı 30 yazan yere gelene kadar, şuraya gelene kadar ilaç çekiyoruz. Bundan Ekotay'dan çekiyoruz ve ucundaki iğneyi çıkarıp kuşun ağzını şu başını şöyle şu şekilde tutarak, bakın gene onu da kuşun üzerinde göstereyim. Şu şekilde tutuyoruz bakın kuşu. Ağzını açıyoruz. Ters elime denk geldi yani. Şu şekilde daha rahat tutarsınız bakın. Şu şekilde tutuyoruz. Kuşun ağzını açıyoruz. Şu yandan parmağımızla gagasını tutup şu şekilde iğneyi biraz içeri sokarak ilacı basıyoruz. Kuşun ağzına basıyoruz ve kuşun kusmaması için de şu şekilde biraz boynunu kaldırıp şurasına masaj yapıyoruz. İlacın tamamını yutması için. Çünkü kuş atabilir ilacı. Bu şekilde koyuyoruz. Ve ertesi gün eğer kuşunuz nefes alamıyordur, ağzını açıyordur, bu şekilde ciğerlerinin sıkıştığından dolayı hayvan oksijen gitmediği için aynı insan gibidir. Bu da ciğer vardır hayvanda. Oksijen gitmediği için boğazında toplanan enfeksiyonlar, mikroplar bu hayvanın ciğerini hastalandırdığı için hayvan nefes alamaz ve bir süre sonra ölür. Bu şekilde bu ilacı verdiğiniz zaman ağzından ertesi gün hayvanı rahatlatırsınız. Ertesi gün birçok onlarca, yirmilerce kuşun bu ilaçtan ertesi gün sapasağlam olduğunu biliyorum. Yuvamda da var. Bazı arkadaşlarımdan da aldım. Hasta olan arkadaşlarım var. Beraber kuş beslediğimiz. Birçok kuşlarını iyileştirdiğim arkadaşlarım var yani. <clears throat> Bu şekilde bu bilgiyi sizden paylaşıyorum. Hem hayvanlara faydamız olsun. Ben bundan herhangi bir ücret ya da para da talep etmiyorum. Gidin, bu ilaç veterinerlerde vardır. Ekotay ya da tavilin ikisi de vardır. Gidersiniz oradan alırsın. Ayrıca B12 vitamini de vardır. Bu da 25 lira 30 lira arası, 50 lira arası değişiyor. Bunu da vitamindir. Bunu da aynı şekilde 1 litre suya 1 litre suya 1 cc, 2 litre suya 2 cc çekiyorsunuz bu enjektörle, büyük enjektörle bakın. Bu 2,5 2 milimlik enjektör. Sonuna kadar çekerseniz 2 litre suya verirsiniz. Kuşların içeceği kadar bir günlük içeceği su diyelim 40 tane kuşunuz var. 40 kuş bir günde 2 litre içer. 24 saatte içer. 24 saatte içtikten sonra bunu döküyorsunuz çünkü bunun etkisi geçiyor. Suda çözündüğü için ilaç, vitamin etkisi geçiyor ve koku, hani ağır bir koku haline dönüşüyor. Hayvanlar su içmek istemeyebiliyor. O yüzden 24 saat sonra döküyorsunuz. B12 vitamini. Bunu da ayda bir, 15 günde bir suluklara vermeniz çok iyi gelir yani kuşlara. Hem tüylerine hem de şeylerine. Tamam.